Aha.
Morgana mal mısın kanka?
Level bir dive. Aa, başlıyoruz. Buraya gelebilir Rakan belki. Biraz baksa mıydın? Bak buna. Oyna oyna oyna. <laughs> Buna yok mu kanka? Nereye, nereye gidiyorsun? At flash Q.
Benim yetişemiyorum ki kanka.
Atma ya. Kanka bir şey geldi. Ah! Lütfen öldürün onu ya. Oh my god. Oh my god.
Ne oluyor ya?
Let's go. Let's go. At kanka. Neden davranmıyorsun? Oo, Unz Nautilus'u. Tamam. Her pozisyonda at atabildiğin cooldown geldikçe. Dive'layalım mı? Dive'layalım. Şurada. Ee, auto atak da başla şeye. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Buna da. Yaptın, yaptın, yaptın. Orada ben de bir tur C C atıyorum ya. Auto atağını biraz bekletebilirsin belki.
Yani evet,
Anladın mı demek istediğim? Ben senin hook'una C C atıyorum ekstra.
anladım.
Buna dive atamayız. Atar mıyız lan?
Zor abi ya.
Kanka iki kule arası bura.
Bayağı can almış.
Buna bir hook bakabilirsin ama belki poke için. Wave'i tankta. Pushlayalım. Rakan fed oldu ama ya. Aha. Bu Unzum. Çalmasın. Git Gromp'unu al. Gromp'unu çalacağım ben. Yani.
Rakan wave'i tutuyor ya. Bir wave alalım mı?
Alalım. <laughs> Ne oluyor bu oyun ya?
Cannon'ı alacağım.
Ama losable ha. Malphite falan var. Ee,
Malphite, Ivern, T F sıkıntı ya.
evet ciddi oynayalım. E şunu git öldür.
Ben bozacağım.
Atsın W.
Lan çok taze oynuyorum. Bir dakika kanka.
Sen evet. Neden iyi oynuyorsun dostum?
Taze.
Fırından yeni çıkmış gibi.
Taze. Rengar bir şey yapıyor. Yetişemiyorum.
Helal lan Rengar. Oo, ne diyorsun? Ne diyorsun? Arkadaşlar bir unzum alkış alabilir miyiz?
Taze vallahi.
yedi C S Kai'Sa.
Eiffel tat öldük ya.
Böyle bir şey yaptım. Buradan Rakan.
Niye böyle bir şey yaptık
Kai'Sa'ya öleyim.
Kayısı alsın.
abi?
Tamam.
<chuckles>
Kai'Sa'ya ölmem daha iyi bu arada bence. Esenlikler. Dive atabiliriz direkt.
Ni hao.
Nerede adamlar? Bu maç YouTube. Vallahi olabilir. Biraz bakalım. Sanki bu, bu oyun böyle bir anda kaybedeceğiz. Samira oyunları öyle oluyor. Video dediğim.
Biraz tehlikeli maç.
Evet. Geleyim mi? Kuleyi alacağım ben ya. Gelmiyorum. Ivern topta zaten. Üstündeki yakışmış. Arkadaşlar Five Five Ronin diyecektim <laughs> lan. Ronin.
<chuckles>
The Ronin. Lan Five Ronin diyordum ya. Allah kahretsin. The Ronin.
Usta yengeye Elif dedin.
Vallahi onun gibi bir şey oldu. Bu arada ciddi bak. Jago'nun diye e, hediye diye demiyorum. Acayip sıcak tutuyor.
Bak buraya baksana.
Cammam açık yani şu anda sıcak. Yani biraz fazla sıcak hatta da rahat diye ona var mı? Uğur otuz bir. Domalan Gandalf'a abonelik hediye etmiş. Domalan Gandalf hoş geldin. Ne, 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 dive atabilir miyiz? Hadi.
Ne oluyor lan? Atmadım. İyi atmadım.
Oğlum oyna lan. Ya oğlum.
Rakan falan gelir buraya ya. Tek değildir.
Kanka.
Açı yok kanka.
Kanka.
Açı yok açı.
Kanka.
Açı yok kanka.
Kanka. Oğlum adam önünde. Aa. Trolledim. Gir.
Hukum yok ki.
Neden? Hiçbir zaman hiçbir şeyin yok. Şurada Rakan kayısa giriyordu. Direkt atsaydın onu F G kazanıyorduk orayı. T F'e Tunnel Vision oldun. Olay A D T F miymiş ya? Morgana shield da vermiyor ya.
Bir tank sen tank diyorsun galiba.
Neden ya?
Tanklamadım.
Neden ya?
Bana vurmadı bile valla.
Oh, hepsini kesecektim ben tanklamasam var ya.
Hem de gelecekler ama. Buna vurmak çok zor.
Biraz sıkıntı evet. Morgana da geliyor yine N P C gibi. İyisin. Var mı bir şey?
Yok iki saniye.
Oğlum feci vuruyor lan T F.
Vallahi çok vuruyor. Niye öyle ya?
Bir asist vereydin ya. Persian Corner yeseydik.
Malf o.
Eyvah.
Morgana gerçekten N P C ya bu arada. E'ye E'ye basamıyor. Yani ne yapıyor? Niye Morgana'sın? Niye arkamda duruyorsun? Bak bak.
Malphite geldi.
Mor- Morgana N P C kanka dümdüz.
Beşler.
Bu oyunu kazanma ihtimalim yok.
Q atmadı değil mi?
E ya ne Q atıyor ne hiçbir şey yani. Orada Q atabilirdi birine. Normalde Rakan'a herhalde.
Beş mitler ya. Topa gidiyorlar.
Infinity bitiyor benim. üçten Dominik mi alacağız? Ne alacağız şimdi? Oyna.
Herif oyunu sikiyor diye Morgana tilt oldu galiba.
Rakan ne yapıyor lan? Negatif pompalayacağım bu oyunu ne yazık ki. Pozitif pompalayınca kötü oldu çünkü. Video video dedik başta.
Biraz dene zorlayalım.
Malphite şurada olabilir.
Oradaymış. Herkes geliyor.
Yok, uskumru var. Norveç uskumrusu. Vereyim mi abi?
Ne yapacağız?
Yapmayacağız ya. Sağ sol yapalım. Rift falan oluyor.
Ha, hiçbir şey. Herald alıyor. Yani bir de bir tür bakılır diye pushlayacak o wave'i.
T, T F üç buçuk iki buçuk item olmuş.
Oha! Oğlum o ne öyle? altı yüz gold aldım.
Şuna
Ambessa nereye gidiyor oğlum?
T F'e T F'e bakalım mı? <clears throat>
Kat yani ultiyle kaçabilir o. Rengar'ın ultisi var.
İkisini alsak da iyi gibi ya.
Rengar ne yapıyorsun oğlum?
Wave'e gözükeceğiz mi?
Koş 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 koş. Nice. İyi. Burada bir şeyler daha çıkarabilirsek.
Benim ulti yok.
Ulti.
Gelecekler ama T F yokken damage'leri yok gibi ya çok. Ne aldık?
Oynanabilir belki mi? Base atıyorum ya.
Çıktım ya.
Dominik mi alayım ben?
Ben de atayım.
Yani. Ölüyor muyuz?
Ultim otuz saniye. Kimse gözükmüyor map'te. Ölebiliriz her an. Ben bir hook attım. Şöyle bir tanklayalım biraz. Çok iyi. üç saniye okum.
Double E Allah, am, am ulti at. Gir.
Adam önüme şey yaptı. Ben tanklıyorum kuleyi. Öleceğim. Tanka öleceğim.
Ne yaptınız ya?
Kule tek atıyor.
Ya hay oynayacağınız oyunu. Ölüyorum.
Ne oluyor?
Allah.
Hadi lan.
Ah be.
Oo. Base'imi ne bozuyor? Ha. Atakan'a gidelim.
Konuşmasını değiştireceksen atabilirsin belki. Hani ırkçı kelimeler kullanmayacaksa okey. G T A beş sahnesi. Oğlum ne yapayım G T A beş sahnesi ise?
Böyle bir bakmak istiyorum ya.
Geliyorum. T F'e bakmak lazım. Ölüyorum. Gir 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 gir.
Ne oluyor? Yoksa bota bakıyor.
Hay amk ya.
Ah ya. Aradan nasıl ona gitti ki?
Atakan alalım. Rakan ultisi yok.
Dönmek lazım gibi. Malphite ultisi var. Atmadı bu.
Gel buraya davran.
Ben zonlayacağım.
Davran davran. Bundan başla.
Şu Daisy'yi keselim.
Davran. Var mı davranma?
Ultim yok şu an.
Var mı?
Atakan'a bakalım abi.
Kanka. Kaçma kovalamam.
G ulti atacağım. G ulti bıraktım gider ayak. Ulti atacağım, attım. Ananı sik. Lavuk iyi oynuyor ya.
Kaçma aman aman.
Fena iyi flash attı.
Adam portal yaptı.
Yani. Çok mantıklı bir flash değildi bence. Ivern nerede?
Öldü abi. Port, por- portala girdi.
Öldü öldü.
Sen Kai'Sa'yı Kai'Sa'yı soruyorsun.
Yok, Kai'Sa mı? Ka Kai'Sa pardon. Base attı galiba.
Adam sizin be base attı ya sizin ormanda.
Ah.
Malphite ulti atmaya geliyor.
Var mı ki?
Var var.
B T dört yüz gold lazım.
Q S S de lazım gibi abi.
Bence Q S S burası ya.
Hmm, yok ya.
Yetişmeye çalışıyorum sana. Şey.
Oy, penta burası.
Aa, E Q?
Aa,
Q değmedi ya.
bir attı bir de.
Basmadım. Res altı stack olmadı. Penta vardı burada. Neyse güzel. G G.
Vur şuna vurun.
Ya Aşure sen gerçekten bir yaratıksın ya kanka. Sen dört ayağının üzerinde giden. Oo, bu da video. Abi video kapanışı yapıyorum. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan Samira oynadık Unzum'la beraber. İyi bir şampiyon değil Samira. Bence B tier bir şampiyon. Ama bazı durumlarda iyi olabiliyor. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar chat'e neden am yazıyorsunuz? Geri